Merhaba. Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Sıfır ne olur ne olur yardım et ya Rab sen. Gözleri boncuk boncuk.
Üç vakte kadar sıçacaksın falan dedi. Kendisi şu an tuvalette.
Günaydın. Evet, bugün şu an K Y K'dayım. Görüyorsunuz. Şimdi çarşıya gideceğim. Arkadaşımla buluşacağım. Sonra bir adı vlog. Evet. Evet. Çok pipi konuştum. <laughs> Tetiklenme kanka lütfen. Neyse. Ee, öyle. Yolu çekerim. Öyle işte. Yolu falan çekerim. O zaman gidiyoruz. Şu parmak basmadaki dın sesi beni aşırı şey rahatsız ediyor. Bilmiyorum. Hani <laughs> neyse. Şimdi neysem ki ne? Bakıyorum. Dolmuş daha dolmamış. Otobüs daha geçmemiş. Dolmuşa bineceğim. Evet. Selam. Şimdi e, dolmuştan indim. Dolmuşta son duraktan indim. Buradan direkt dümdüz yukarıya doğru çıkacağım. Atatürk Kapalı Spor Salonu. Konuşmayı öğreniyoruz arkadaşlar bugün. İlk önce bunu yapacağım. Ondan sonra işte kapalı spor salonuna gidip orada arkadaşımla beraber buluşacağım. Sonra oradan da kampüse çıkacağız. Bakalım. Çok uykum var. Cildim bok gibi oldu abi. Her gün makyaj yapmaktan. Neyse. E, hallederiz. Öyle. Buralar sıkıcı yani. Kapatıyorum. Bye. Meryem.
Ben.
<laughs> Evet. Ve buluştuk.
Sonunda okula gideceğiz.
Sonunda. Yay! Eğitim önemli. Tabii ben daha demin mesela konuşamadım. Türkçe öğrenmem lazım. Evet. Öğret bana.
Ne öğretim?
Türkçe. Evet arkadaşlar, şimdi on beş numara mıydı?
Aynen.
on beş numarayı bekliyoruz. Kampüse çıkacağız. Beklemede kal.
Burada değil.
<laughs> Karım. <laughs> Video çekiyorum diye ağlıyor arkadaşlar.
Evet.
Just ağlamak yapmak olmakında. Biz şimdi Acı Park mı oluyor bu? Ne bu? Bu ne? ne?
Bilmiyorum.
Acı Park. Oraya geldik. McBira. Reklam değildir. Kahve alacağız. Kahve.
Kahve ama.
Kahve alacağız ama. Kahve değil. Hangi, nerenin aksan?
Nerede?
Buradan giriş var. Otistik gibi oradan da girebiliriz ama. Çünkü zaten öyleyiz. Kolay gelsin, merhaba. Ne alacağım?
Hiçbir fikrim yok. Daha önce hiç kahveye gelmedim. Bir şey yapmaya gelmedim. Kahve içmeye gelmedim.
Yok, ben filtre almayacağım. Acı olur. Americano gerçi alabilirim. Daha soğuk.
Peki.
Sen ne alacaksın? Ne seviyorsun? Evet. Sabah sabah frozen aldık. Hem de çilekli.
Evet. Ve, ve bu mantıklı fikir benden çıktı.
Evet. Zeki. İnşallah olacak. <laughs>
Tad, tadı da neye benziyor.
Yay. Tarot bakacağım. Biraz e, götümden sallayacağım izninizle.
Evet.
E, değerli tarot bakan duygusal arkadaşlarım. Üç vakte kadar sıçacaksın. <laughs>
Kakam vardı zaten <laughs> falan diyorum.
Tamam, değil mi? Yani böyle üç vakte kadar sıçacaksın ve on buçukta dersin var. Ağlıyor. O kadar gerçekleri anlattım ki duygudan. <laughs> Evet, o kadar. Bu kadar komikliyim şu an sabah sabah. Ya, <laughs>
Sabah yedide uyanmış bir insan komikli bu kadar oluyor.
maalesef. Bu karı yüzünden erken uyanmak zorundaydım. Yar- yarım saat erken kalktım senin için.
Evet, çünkü erken geldin.
Geç geldi. Neyse ben kapatıyorum canlarım. Birazcık tarot bakalım. Kupası geldi şansıma. Bugünün kartı budur.
Nur gitti. Lavaboya gitti. Ve vlog ben devraldım. Bana az önce tarotta dedi ki, yani salladı. Ee, üç vakte kadar sıçacaksın falan dedi. Kendisi şu an tuvalette. Galiba biraz sıkıntılı bir arkadaş. Hala gelmedi. İshal olduğundan şüphe <laughs> İshal olduğundan şüpheleniyorum. Umarım tez vakitte gelir. Çünkü benim içeceğim bitiyor. Ve onunki hala full. Ve gelmezse onunkini de içeceğim.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri goncuk boncuk.
Yardım et yarabbim. Gözleri boncuk.
Niye kamera gelince sen dans etmeyi bırakıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum. Merhaba canım. Bir dakika, Wi-Fi'ye bağlanmaya çalışıyormuş.
Merhaba.
Kaç şurada.
Şurada arkadaşlar Wi-Fi varmış.
Oh no. Oh no. Bağlanacağım mı?
Dersin başlamasına on beş dakika falan var. O sırada bizim... Ama makyajım, göz altlarımı ben kapatmamışım. Sadece fondöteni sürüp, şey, kapatıcıyı sürüp geçmişim abi. Kapanmamış hiçbir şey.
Var yine yanımda kapatıcı süreceksin.
Ten rengi farkımız şaka mı? Ben makyaj yapmayacağım artık, yeter. Ee, met çekmiş gibi dolanıyorum zaten etrafta. Daha da öyle dolanırım. Kızarık kızarık. Öyle.
Bu Wi-Fi şifresi falan bekle. Instagram yazıyor. Ve bağlanmıyor. Yok öyle bir şey.
Abi niye Instagram logosuyla Wi-Fi? Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Instagram logosu var. Ne alaka Wi-Fi'de? Ne alaka? Ne alaka?
Oh no. Arka kamerayla çekme beni.
Ne alaka? Ne alaka?
Aa.
Şey, WhatsApp, yengemin WhatsApp durumu gibi hemen şöyle. Hiçbir yengemin numarası da kayıtlı değil. Hiçbirinin WhatsApp durumunu görmüyorum. Da.
Dostum benim yengem bile yok falan. <laughs>
Benim çok var herhalde.
Benim iki tane yok.
Amcam çok olduğuna göre yengem de çoktur diye düşünüyorum.
Bir tane var. Just bir tane yengem var. Kalkalım, sen yetişemeyeceksin.
Arkadaşlar girdik şimdi turnikelerden. Şurada turnikeler. Sonra Meryem'le vedalaştım. Arkadaki derslikte ders görüyor o. Ben de Fen Edebiyat Fakültesi'ne doğru gidiyorum. Dersin başlamasına yedi dakika var. Ee, birazcık şey, e, neyse. Kapattım. Şey, arkadaşım gelince çekerim. Şu an konuşacak bir şey yok. Bye. Utanıyor. Merhaba. Şu an sınıftayız. Arkeoloji giriş dersi. Öyle hangi sınıf? Wow, wow, wow. Göstereyim seni de. Melis'imiz. <laughs> Yüzü ay gibi parladı. O sırada bizim karalı kaldık. <laughs> Işıkta. Merhaba. Merhaba. Bu güzellik şaka mı? Bu güzellik şaka mı? Güzellik şaka mı? Bu güzellik şaka mı? Merhaba. Geliyor bir de. Selam ver.
Bu güzellik şaka mı?
Hayırlı cumalar. Evet. Bugün cuma namazına gidiyoruz. Gideceğiz. Gideceğiz. Beklemede kalın. Hemen durun. Ders bitti. Yeah. <laughs> Anks anksi anksiyete tetikleyecek.
Hayır, utandım, hiç öyle değilmiş.
Şu var ya, bütün gün kamera böyle gezeceğim.
Hiç gözüktüğü gibi değil arkadaşlar.
Bütün... Evet. YouTube'a merhaba.
Dur bir kendime bakayım.
Merhaba. <laughs> Bütün gün anksiyete tetikleyeceğim seni. En kalabalık yerde bağıracağım.
Saçım çok komik duruyor ya. Neyse. Neyse ne?
Çekme kardeşim, çekme.
YouTube çekiyorum.
Çekme kardeş. İnsanlar derste.
Şunları çek.
Evet arkadaşlar.
Tanıtım.
Var.
Merhaba. <laughs> Evet. Arkeoloji öğrencisi olarak Fen Edebiyat Fakültesi'nde böyle sergilerimiz var arkadaşlar. Bunu mesela bir öğrenci yapmış. Çok iyi. Bunu da bir öğrenci yapmış. Bir tane çok güzel bir şey vardı, hatırlıyorsun değil mi? Şurada mıydı?
Evet.
Onu da çekelim. Onu da çekelim. Aynı öğrenci yapmış bunları. Adını, adını videodan durdurarak izlerseniz arkadaşlar. Burası Fen Edebiyat. A, A bloktayız şu anda. Bakın bakın bu çok güzel. Ayberk Enes.
Heh.
Bu aşırı bayıldım yani.
Ya.
Çok iyi. Böyle heykeller falan yapılmış arkadaşlar. Çok güzel. İsterseniz daha sonra detaylı olarak çekerim. Şimdi arkadaşları bulalım. Koş kız koş koş koş. Koş koş. Ay. Çıktık dışarı. Bizimkiler nerede?
Starbucks'a mı gidecek? Nereye gideceklerdi?
Mac.
Mekan mı?
Mac'e gidiyoruz. Ay bizi beklemeden kaçtılar mı bunlar?
Motorun orada mı?
Ha oradalar.
Onlar motorla mı gidecek?
Bilmem herhalde.
Çıkalım.
Metehan gidiyor o tarafa. O zaman biz çıkalım.
Tamam.
Tamam. Evet.
Haberleş.
Hemen kampüste çekelim. Gıdığımdan dolayı da sıkılmış oldu.
Gideyim hepsini izleyeyim, bir like'layayım full.
Tamam. Evet arkadaşlar, burası Toplum Bilimleri Fakültesi. Burası Merkez Kampüs. Burada güzellikler güzeli. Wow.
Ben ismim ne unuttum mu?
Aman tanrım. Zümer.
<laughs>
<laughs> Kendini tanıtamadı. Zümer Hanım.
Benim.
Bir şeyler deyin. Özlü söz.
Ee, merhabalar. İyi günler.
<laughs> Kısa ve özlü. Sen de bir şeyler de kameraya. Kameraya lütfen lütfen lütfen. Tamamdır. Tanrım bütün kullarını sen affetsen ben affetmem. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler, bu kadar yeter.
Ya niye benim yanımdakiler bu kadar anksiyeteli ya? O sıra şey...
Sen fazla şeysin.
Değil mi? Aşırı. Ben gerçekten arkadaşlar rezil bir insanım bu arada. Hani zaten bunu izleyenlerin çoğu beni tanıyordur da tanımayanlara da diyorum.
Estağfurullah.
Ben rezil bir insanım. Teşekkürler, saygılar. Evet canlar.
Yok, bende çok basket de yok yani.
Canlar, sohbet e, sohbet ediyoruz.
Yine ben. Sıkıldılar beni videoda görmek.
Anlık bir bilgilendirme.
Ben ondan bahsediyorum.
Ben yine otistik otistik şarkılar söylüyordum.
Fenerler olarak o adamın siyasi görüşü de bok gibidir.
Bu şekilde.
Hani bir tane şey yaptı, götü toparlamaya çalıştı da orada da Fener'den sonra şey dedi.
Aa, evet. YouTube budur, Enes Batur.
Giriyor. Özel hayatımı ihlal etti. Ne yaptı?
He, masayı çektim.
Çek, ne olacak?
yirmi üç abonem oldu.
Sen neredesin?
Bakın.
Abone YouTube'da mı?
YouTube.
Ne, ne senin şeyin?
Asya Nue. Evet arkadaşlar. Hastaneye gidiyoruz. Çek. Arkadaşımın randevusu varmış. Şimdi otobüse yetişmeye çalışıyoruz. Konuşamadım. yüz üç. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu Melis'imizin.
Video mu çekiyorsun? Ne vlog?
Evet. Aa, merhabalar.
Senin vlog ne oldu?
Aa, doğru. Hadi bugün de çekeyim. Kızlar arkadan, onlar arkadan değil mi diye bir dakika. <laughs> Kızlar arkadan.
Kanka.
Evet. Arkadaşlar bu karı benim.
Poz
Bakanı, bakanı.
Poz kesiyorum ben de.
<laughs> Kes. Bunun ekran görüntüsü alıp kapak fotoğrafı yapacağım.
Tamam yeter.
Aa! Birazcık kampüs.
Kampüs dolaşmak.
Aynen. Fen Edebiyat Fakültesindeyiz arkadaşlar.
İnsanları da çek.
Çekeriz. <laughs> Dava edilmeden önce son anlar. Şimdi ilk çağdan çıktık. Kariyer planlama varmış. Kariyerimi ben planladım. İşsiz olmayı planlıyorum.
Ne yapacağız amına koyayım ya.
Peki sen kariyerini planladın mı?
Dur şu an çok garip bir şey oldu.
Tamam. <laughs> Efendim? <laughs> Kameramın pislik şaka mı? Duyarlı vatandaş. Wow. Da.
<laughs> Ya nereden beni çıkarıyor yeter.
Da YouTube'a, YouTube'a anı, YouTube'a anı, YouTube'a anı, YouTube'a anı.
Çek. Başka
Hayır. Başkalarını şimdi şikayet edebilecek bir insanla çekmeyeyim ya da tam tanımıyorum. Sen şikayet etsen bile sana sigara alırım, ikna olursun. <laughs> Böyle de bir anlaşma.
İki paket okeyim.
Tamam, iki pakete.
Ben şikayet etmem.
Altı seni zorbalayacağım. Her şuraya mesela birisini zorbalama. Ne diyeyim zorbalarken?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba. Aa, aa, karım. Karım. Bakın sahibimci tutuş yapıyorum arkadan. Karım. Karım. Öyle dersi bekliyoruz. Biraz bilgilendirme.
Aynen çağırıyorum.
Bunu da çekme lütfen.
<laughs> Arkadan görünüyorsun ya. İslam tarihi varmış.
Poz verelim yandan. Nasıl tarihi? Çok iyi.
Oha. Ya biz niye? Just niye olmamak yapmakında.
En fazla yemek lütfen.
Bakın arkadaşlar. Wow, wow. Güneş çok yakıyor. <laughs> Kariyer planlamadan çıktık. Öyle. Bu videonun ne başı var ne sonu. Ben de farkındayım. Boş verin. İzleyin işte. <laughs> Arkeoloji. Bakalım. Çok kötü. Gel ya, ya ne yapıyorsun kanka, ağzıma sokma. Dik çekme. <laughs> YouTube'a koyamıyorum. Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Sıfır beş kanka bu.
<laughs> Sıfır beş kanka bu. <laughs>
Acaba benim kanım çıkıyor.
Olsun. Gidiyoruz.
Okuyorum.
Oku bakalım.
Dedektif. Bu mektubu Karakaya Yetimhanesi olarak bilinen ve uzun yıllardır terk edilen talep etmek için yazıyoruz. on dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde iki genç fotoğraf çekmek amacıyla bu binaya girdiklerinde içeride
Arkadaşlar K Y K ortamı çok hijyeniktir. Kız buraya çorabını park etmiş. <laughs> Ekmek, çorap ve göz şey uyku bandı, şaka mı?
Bok ye.
<laughs> Tamam.
Sana yapmayacağım lan. Dört katlı yapacağım kendime.
<laughs> Tamam. Dört katlı. Burada da şey yaklaşık e, dört hafta önce okullar açıldığında açılmış bir kola var. Atık madde olarak dolabımızda duruyor, evet. Çok hijyeniyiz. Hızlı çekmiyorum. İstemiyor ama tıkınışını izleyin. Şöyle. Göreyim. Göreceğim mi?
Sarımsaklı mayonez istiyor musun?
Azıcık. Hi.
Olur. Özlü bir şey söyle.
Öz.
Bir mühendisten zaten bu beklenir de, biliyor musun? Sen de çıkacaksın mı kız?
Hayır.
Çıkacaksın.
No.
Özlü bir şey söyle.
No.
Götür. Ha?
No.
No. Tamam. Bu bu arada mö diyerek bir şey yapabiliyor. Neyse boş verin. <laughs> Ki evet. Peki. Arkadaşlar bakın, o mükemmel oda arkadaşımın beni besleme şeyi.
Mükemmel.
Mükemmel. sekiz santim.
Peki ben garip ses...
Gürdün sandviçi.
Abi kürdün sandviçi.
Peki ben garip sesler çıkartırken beni çektin mi?
Evet.
Çekebilirim ama istersen.
No.
Kürdün sandviçi. <laughs> Aa. Arkadaşlar bir su savaşları döndü. Birileri bir duvarlara bir şey attırdı. <laughs> Şöyle görüyorsunuz bir savaş döndü. <laughs> Çekemiyorum size ya.
Sıçma.
Sansürlemem gerekecek. Attırma. Ses kıstım.
Ağzıma işeyeceğim. Sus, sus.
Sarı desen istemiyorum lütfen. <laughs> Bunun yerlerin çamuru şaka mı?
Ya ay, siktir ya. Temizle.
Orospu sen başlattın, ben mi yaptım?
Orayı sen ıslattın.
Harbi. Onu sen yap.
Şey yapmadım, ben miydim amına koyayım?
İpek'e suç atamazsın. İpek benim yatağımı yıkadı sağ olsun. <laughs>
Ben orayı yıkadım.
Sen beni de yıkadın.
Nur'a atarken yeri ıslattı.
Harbi sen yere direkt döküp de üzerime attın.
Gerizekalı.
Eee, pus pus pus.
<laughs>
Kalkış yap, oturma. Yüzünü sil önce, sonra yeri sil, sonra çamaşır. Bulaşık.
Nar çekiyor.
Çelik ayna, çelik ayna.
Nar çekiyor.
Oynatıyor bir de.
Oha. Hele hele hele.
Buzdolabını bir açar mısın? Buzdolabını aç. Buzdolabı... Hayır, onun açması lazım.
Ha, aç bir. Aç bir.
Hayır.
Aç.
Ya ben niye bir şeyler yapıyorsunuz? Ben çok masum.
Ay şeytan. Tek yüzlü şeytan.
<laughs> Oha. Oha. Şaka mı?
Lan benim üstüme çok geliyor. Beni zorbalıyorlar. Kürt olup beni dışlıyorlar.
Geber Kürt. Geber.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna. <laughs>
Yaşasın.
Irkımız Çin'e bedel ırkımız. Oha ikili. <laughs> Kürdüş, Kürdüş yetenekleri.
<coughs> Burun deliğinden çeksene.
Kaçak sigara olmayınca
<laughs>
burnu.
Çok şey durdun.
Kürt. İşte dönek.
<laughs> Dönek.
Yaşasın ırkımız.
Irkımız Çin'e bedel ırkımız. Ben niye görünmüyorum ama bu kadar zenci olmayı hak etmedim. <laughs> Şuna bak.
Işıkları açınca kayboluyor.
Bir tane Kürt görünce kaçıyorlar. Çin'e bedel kırkımız diyor amına koyayım.
Amına koyayım.
Sıç.